İyi akşamlar değerli dostlar. Bugünkü konuğum Kuvayi Milliye Partisi Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hasan Hüseyin ALKAN. Hasan Hüseyin Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun, iyi akşamlar.
Nasılsınız diye sormak isterim elbette. Ama cevabınız lütfen siyasi olmasın. <laughs>
Evet, çok güzel söylediniz de nasılız'a cevap vermek aslında ağız alışkanlığı diyoruz ya, iyiyiz işte şükür, siz nasılsınız falan deriz ama değiliz, iyi değiliz. İyi olacağız, iyi olmak zorundayız. Ağız alışkanlığı deniyor bazen iyiyiz diye ama yok. Ülkemiz nasılsa, milletimiz nasılsa, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar nasılsa biz de öyleyiz. Bunun ötesi yok.
Evet. Sayın ALKAN, biliyorsunuz Türkiye'de 100'e yakın parti kuruldu. Hala yeni partiler kuruluyor. Siz de bunlardan birisiniz.
Onlardan biri değiliz ama biz de bir partiyiz, evet. Bunu canı gönülden söyleyebilirim.
Peki Kuvayi Milliye Partisi ne zaman kuruldu? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi yaklaşık 4-5 yıl oldu, bir çalışma içindeydik. Kuvayi Milliye adı altında bir parti kurma çalışmasının içine girmiştik. Tabii o süreçte başka partilerle bağlantılarımız oldu. Başka bir partinin kurucusu oldum. Ama daha sonra 2016 yılı yanlış hatırlamıyorsam istifamı verdim. Çünkü ilk başta yola çıktığımızdaki amaçla gidilen yol çok farklı olduğunu gördüm. O da beni rahatsız etti. Çünkü benden dolayı katılan, ekiplere katılan, teşkilata katılan arkadaşlarımız vardı. Sağ olsunlar, onlar da beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Biz Kuvayi Milliye Partisi'ni düzeltiyorum, 21 Ağustos 2020'de kurduk.
Çok çok genç bir partisiniz.
Orası da biraz çok, evet, yaklaşık 58 gün falandır. Yani tabii tam 58 günlük partiyiz. 2 ay bile değil. 2 gün sonra 2 aylık olacağız.
Evet.
Ama bunun bir geçmişi var. Başlı başına zaten Kuvayi Milliye ismi çok derin bir köke sahip, çok derin bir isme sahip. Kuvayi Milliye demek o kadar derin anlamları var ki bu toprakları işgalden kurtaran milis güçlerin, sivil güçlerin adıdır Kuvayi Milliye. Adımıza eşkıya denmiştir. Adımıza yeri gelmiştir hain denmiştir. Zamanın yönetimleri tarafından. Ama bu toprakları var eden yapıdır, kendisidir Kuvayi Milliye. Bir sürü dernek var, Kuvayi Milliye dernekleri. Bana çıkışan arkadaşlar da oldu bu kulvarda. Dediler ki ya Kuvayi Milliye ismini niye bir partiyle özdeşleştiriyorsunuz? Ya daha iyi ne olabilirdi ki dedim. Hani Kuvayi Milliye isminden daha yüce ne olabilirdi bir partiye, bir amaca, bir davaya hizmet eden? Bu vatan için kellesini koymuş, çoluğundan, çocuğundan, her şeyinden vazgeçmiş insanlar için daha iyi nasıl bir isim olabilir? Daha yüce bir isim nasıl olabilirdi?
Bunu hep düşünmüşümdür. Neden Kuvayi Milliye ismi tercih edildi diye. Konuya girdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Evet, bunu da söylemek istiyorum ki Kuvayi Milliye isminin tercih edilmesinin tek sebebi bu toprakları var eden yapının adı olması. Bu toprakları koruyacak olan yapının adı da Kuvayi Milliye. Bugün yurdun her tarafında, 81 vilayetin her birinde gazilerimiz, şehitlerimiz, dernekçi arkadaşlarımız, sosyal ağlardan olsun, sivil toplum kuruluşlarından olsun, kendini vatana ait hisseden ve vatan için bir şeyler yapmaya çalışan insanların bir sesi olsun istedim. Diyeceksiniz ki 100 küsür parti var, 100'e yakın parti var, düzeltiyorum. 90 küsür. En son sayıyı tutamıyorum artık kafamda. 100'e yakın bir parti var.
Evet.
100'e yaklaşmıştır sayı. 90 küsürlerde herhalde. O kadar parti varken yeni bir partiye ne gerek var? Bu soruyu soracaktınız değil mi?
Tabii.
Siz sormadan ben söyleyeyim. Geçenlerde bir konuşma yapıyoruz bir ortamda. Orada şimdi dışarıdan çok yoğun baskılar var. Partilere, partilerin kuruluşlarına, teşkilatlarına, her birimine. Yurt dışında yaşayan Türk kardeşlerimiz var. İçeride yaşayan kardeşlerimiz var. Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, mezhepsel farklılıklarla hepimiz böyleyiz. Yani bunu bundan ayırdığınız zaman bu elin bir parmağı gider. Dört parmakla yumruğu ne kadar sıkarsınız? Eliniz çolak gibi olur değil mi? O misal düşünün.
Evet.
Beden Türkiye.
Evet.
Sağ, sol.
Evet.
Ben sadece sağ elimi kullanmıyorum. Ben sadece sol elimi de kullanmıyorum. Siz de öylesiniz.
Tabii ki.
Ülkeyi yönetenler de öyle. O yüzden ülkeyi yönetenlerin ya da ülkeyi yönetmeye aday olanların ben sağcıyım ya da ben solcuyum demelerinin tezatlığı kadar basit bir şey olamaz.
Bir bütün yani netice itibariyle bir bütün. Evet.
Atatürk ne diyordu ilkelerinde? Kurucu değerlerimizde.
1923'teki kuruluş değerlerimizde ne vardı? İnkılaplar var değil mi? Devrimler var.
Evet.
İnkılapçılık yani devrimcilik. Ben Türk devrimcisi olmak durumundayım. Niye? Ben Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını taşıyorum. Özbeöz Türk'üm. Ama bu beni diğerlerinden farklı kılmıyor.
Bu arada
Pardon.
sözünüzü kesmek istemiyorum ama devrimci deyince insanların aklına hep sol kesim gelir klasik olarak.
Tabii.
Ne dersiniz?
Konuyu oradan bağladım da biraz dağıttım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi doğru, ben dedim ki ben bir Türk devrimcisiyim. Ama bir Türk devrimcisi olduğum kadar bir Türk milliyetçisiyim de.
Evet.
Ben layığım, cumhuriyetçiyim, halkçıyım, devletçiyim, milliyetçiyim ve inkılapçıyım.
Evet.
Yani devrimciliktir inkılapçılık.
Evet.
Şimdi Atatürk bunları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk atamız, topraklarımızı kuran, var eden, işgalden kurtaran, önderlik yapan, komutanlık yapan, hala dünyanın her tarafında adı anılan, iyi anılan atamız bize bu çizgiyi vermiş. Bu çizgiyi verirken demiş ki, Atatürk kendini asla solcu olarak atfetmedi, dillendirmedi.
Evet.
Kendini sağcı olarak da dillendirmedi.
Evet. Sayın Alkan, biliyorsunuz Türkiye'deki partiler, siyasi partiler sağdayız, soldayız ya da işte merkez partisiyiz, merkez sağ partiyiz, merkez sol partiyiz gibi çeşitli anlamlar yüklüyorlar, isimler koyuyorlar kendilerine. Siz neredesiniz?
Demin bir örnek verdim ya, hani bizim sağımız ya da solumuz olmayacak çünkü ikisi birbirini bütünleştirecek diye.
Evet.
Zaten bu sol ve sağ kavramları Fransız İhtilali'nden sonra gündeme gelen bazı şeyler var. Özellikle sol kavramlar. Sağ kavram da sol kavramdan farklı bir şey değil. Demin de söyledim, hani sağ eliniz sol eliniz gibi düşünün. Ki zaten böl parçala yönet tezgahının bir oyunuydu bu. İnsanları kardeşe kardeşe vurdurmak en büyük başarılarıydı. Hani arayıp da Kenan Evren zamanında gelen telefon ya da onun verdiği haberle Amerika'dan birilerinin bizim çocuklar başardı demeleri kadar bariz bir örnek olamaz herhalde.
Evet.
Biz kardeşi kardeşe vurdurmayacağız bu topraklarda.
Aynı tezgahlar devam ediyor mu sizce?
Etmez olur mu? Çok daha fazla fraksiyonlarla çıkıldı hem de şimdi.
Evet.
Hani olayı sağ soldan geçtik.
Hani olayın değişik bir sürü boyutundan geçtik. Olayın bir de dini boyutu ortaya çıktı.
Evet, evet.
Dini boyut demeyeyim. Din, o din değil. Soner Yalçın'ın bir kitabı vardı. Çok da severek okuduğum bir kitaptı. Hani bu Müslümanlar bizden değil miydi? Bizim Müslümanlar bunlardan değil mi? Ona benzer bir isimdi.
Evet.
Soner Yalçın'ın babası bir dini görevli. Bir bayram namazında sanırım, yanlış hatırlamıyorsam yıllar oldu kitabı okuyalı. Orada bir camiye gidiyorlar. Camide işte namazdan sonra hoca fetva vermeye başlıyor. Vaaz vermeye başlıyor, düzeltiyorum. Ama Arapça söylüyor her şeyi. Bittikten sonra Soner Yalçın'ın babası kitabında yazdığı şekliyle müsaade alıyor, söz alıyor. Buyurun diyor oradaki görevli. Ya diyor hocam diyor, bakın ben Arapça biliyorum ama diyor, buradaki cemaatten diyor belki diyor %98'i bilmiyor. Bunu diyor Arapça okuduktan sonra bir de Türkçesini söyleseniz insanlar anlasa. Sus bire kafir diyor. Sus bire kafir diyor. Allah'ın evinde Türkçe mi okunur diyor. Haşa, sanki Allah Türkçe bilmiyor. Böyle geri zekalıların elindeyiz. Böyle geri zekalı asalakların elindeyiz. Bir de bunlara maaş veriyoruz Diyanet İşleri'nden. Diyanet İşleri Başkanı'nın altına son model Mercedesler çekiliyor. Ama Diyanet bana göre hıyanet şebekesi olmuş. Çünkü bütün tarikatlar, cemaatler, bütün o fraksiyonların hepsi birleştirilmiş. Atatürk boşa mı kapatmıştı bunları? Tekke ve zaviyeleri boşa mı kapatmıştı? Bunlar hainlik yapmıyorlar mıydı?
Evet.
Hepsi haindi. 10 Kasım 1938 itibariyle Atatürk'ün öldürülmesinden sonra devralan iktidar hemen ne yaptı? Tekke ve zaviyeleri yol verdi. Şu an devletin en değerli kurumlarından Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı, hatta Milli İstihbarat Teşkilatı bile maalesef bu cemaatlerin kontrolündeyse maalesef o teşkilatlar benim teşkilatım olamaz. O yüzden Kuvayi Milliye var. O yüzden Kuvayi Milliye olacak ki iktidara geldiğimizde çok güzel olması gereken şekilde sokacağız.
Dün, evet. Dün
Bizim derdimiz 1923 ayarlarını ülkeye getirmek.
evet. Dün FETÖ vardı biliyorsunuz.
Olmaz mı?
Hala izleri devam ediyor.
Zamanında bununla ilgili biz yayınlar yaptık. Özel gazete çıkardık. Çünkü hiçbir gazete bizim haberlerimizi yapamıyordu. Hiçbir radyo kanalında ya da televizyon kanalında bizim yayınlarımız yapılamıyordu. Biz bununla ilgili değerli dostlarımızın vesilesiyle bazı yayınlar yaptık. Kendi internet radyomuzu, internet televizyonumuzu kurduğumuzda alıp götürüyorlardı beni emniyete. Sus bire kafir, falanca hazretlerine sen nasıl FETÖ dersin diye. FETÖş diyordum ben. Hala diyorum FETÖş.
Evet.
Hain FETÖş.
Terörist bunlar, hain bunlar, ülkeyi bozmaya çalışan.
Bildiğim kadarıyla siz bir dönem Ergenekon davasında da yargılanmıştınız, beraat ettiniz.
Evet, onur duyarım. O benim hayatımdaki en onur duyduğum yargılanmadır. Orada ben özel yetkili savcılara da bunu söylemiştim. Dedim ki benim o zaman iki evladım vardı. Yiğit'le Efe.
Evet.
Öpüyorum gözlerinden izlerlerse. Büyük oğullarım benim. Yiğit'le Efe varken o zaman demiştim ki özel yetkili savcıya benim iki oğlum var. Benden, gelecekte hepimizden tarih kitapları bahsedecek. Bizden bahsedecek, sizden de bahsedecek. Ama bizden dedim, bizden gelen nesil bizden vatan evladı diye bahsedecek. Adamlardı diyecekler. Bu vatan için canlarını feda ettiler diyecekler. Ama sizin için ne diyecekler biliyor musunuz dedim özel yetkili savcıya. Gözlerini dikti. Ne diyecekler dedi. Hain diyecekler dedim. Hain. Siz vatan hainisiniz. Başka hiçbir şey olamazsınız.
Evet.
Tabii odadan beni kovdular. Sonra 15 dakika sonra geri çağrıldım. Sonuçta biz Ergenekon'un son evreleriydik sanırım. Bize gelene kadar kimlerin kimlerin canları yandı.
O süreçte, evet Sayın Alkan, o süreçte Ergenekon'un savcısıyım diyen de oldu.
Sonra kandırıldık dendi, geçildi.
Ergenekon'un avukatıyım diyen de oldu.
Ergenekon'un avukatıyım ben diyen de oldu. Savcısıyım diyen de oldu.
Fakat bugün bakıyoruz, bir yandan Ergenekon temizlenmeye çalışılırken bir yandan da menzil tarikatı devlette kılcal damarlarına kadar tabiri yerindeyse yerleşmeye çalışıyor.
Emin olun, emin olun sırf menzil değil. Bakın sözde FETÖ operasyonları yapıyorlar. Sözde. Sözde diyorum.
Evet.
Çünkü öyle bir tezgah yapıldı ki, öyle bir tezgahın içine soktular ki bu aziz vatanı, bu vatan evlatlarını. Ya daha 18 yaşında, 19 yaşında tüyleri bile yeni biten aslan gibi evlatlarımızı İstanbul'da köprüde katlettiler. Kimler katletti biliyor musunuz? O tarikatlar, o hainler, birilerinin desteğiyle oraya çıkartan hainler.
Evet. Evet. Çeşitli şaibeli medyada görüntüler yayınlandı.
He.
Köprüde keskin nişancıyı yerleştiren kişiyle, evet.
O kadar olaydan sonra, o kadar olaydan sonra bunun siyasi ayağı niye çıkmadı bir türlü ortaya?
Evet.
Değil mi?
Siyasi ayağı, FETÖ'nün siyasi ayağı kozmik odayı açma emrini veren kişidir diye iddiada bulunanlar var. Ne dersiniz?
Aynı iddiada bulunuyorum. Kozmik Oda'nın açma emrini veren, açtıran ve oradaki bilgileri yurt dışındaki istihbarat birimlerine servis eden kişiler FETÖ'nün siyasi ayağıdır. Ve aynı kişiler şu an hala söz sahibidirler. Bunda asla kimse kulak arkası edemez, kimse bilmemezlikten gelemez. Biz bu toprakları kanla aldık. Biz bu toprakları böyle ayak oyunlarıyla, Birilerinin canı istedi diye bırakmayacağız.
Evet.
İsterlerse haşa en böyle kutsal hale gelsinler. O da mümkün değil.
Hı hı hı.
Ama bir hikayeyle bitirmek istiyorum ben bu konuyu.
Lütfen.
Önümüzdeki günlerde devam ederiz. Tekrar bir araya geldiğimiz toplantılarımızda. Zamanın birinde çok sevilen bir derviş varmış. Bütün halkın sevdiği, dostu, Allah dostu, Allah aşığı bir derviş varmış. Dervişin kafasının üstü kel. Yanlarda saçlar var tabii. Benim gelecekteki halim gibi düşünün. Derviş berbere gitmiş. Berber bunu görünce tabii çok sevinmiş. O dervişim hoş geldin, şeref verdin. Seni görür müydük buralarda falan filan faslından sonra. Derviş oturmuş berber koltuğunda tıraş olacak. Saçlarımı demiş bir toparlayıver sana zahmet. O arada bölgede herkesin korktuğu, çekindiği, astığı astık, kestiği kestik, bir dediği iki edilmeyen bir kabadayı var. Kabadayı da berberin önüne gelmiş. Onun da tıraş olası gelmiş. Kapıya tekmeyi vurmuş, girmiş içeriye. Bakmış tek koltuk var berberde, eski bir dükkan. Dervişin keline bir şamar vurmuş. Kalk lan demiş derviş demiş. Kel demiş pardon. Kalk lan demiş kel. Ben demiş tıraş olacağım. Derviş tebessüm etmiş. Hani Allah dostu ya böyle gönlü temiz, kalbi temiz. Kalp gözü açık, düzelteyim. Tebessüm etmiş, kalkmış, boynunu bükmüş, kalkmış kenara geçmiş. Ama berber mahcup tabii. Hani dervişe öyle bir hareket yapıldı ama tabii korkuyor. Kabadayı çok tehlikeli bir adam. İstediğini alıyor, istediğini öldürüyor, istediğini her şeyi yapıyor. Neyse derviş mahcup, dervişin mahcubiyetini görünce kabadayı bir tane de kabadayı derviş berbere vuruyor. Berber tabii boynunu büküyor. Hemen geçiyor oturuyor kabadayı, tıraş ediyor berber bunu. Aferin lan diyor, bir daha hep böyle ol diyor. Güzel tıraş et beni diyor. Kalkıyor. Gel lan diyor, kel diyor. İzin veriyorum, tıraş olabilirsin sen diyor. Benim işim bitti, gidiyorum ben diyor. Ve parasını da vermiyor tabii. Hani her taraf onun ya, her şey onun ya. Kendini padişah sanıyor, hükümdar sanıyor.
Evet.
Kabadayı. Astı astık, kesti kestik. Sigarasını çıkartıyor cebinden. Tabii dervişe de laf atıyor. Dervişe tebessüm ediyor. Boynunu büküyor, geçiyor, oturuyor koltuğa. Orada kabadayı dışarı çıkıyor, sigarasını yakıyor. Tam yola iki adım atıyor. Freni boşalmış bir kamyon. Bunu altına bir alıyor. Kol bir yanda, bacak bir yanda, paramparça. Tabii berber dehşete düşüyor. Ya dervişim diyor. Ağır olmadı mı biraz diyor. Derviş de diyor ki ya diyor benlik bir şey yok. Ama bil ki diyor bu kelin de bir sahibi var.
Evet.
Ben bu konuşmayı Ankara Güven Park'ta yapmıştım.
Bir siyasi partinin, mecliste olan bir siyasi partinin genel başkan yardımcılarından birisine. Aynı şeyi yine söylüyorum. Tüm Türkiye, tüm dünya izlesin bunu. Bu devletin de, bu milletin de bir sahibi var. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere.
Sayın Alkan, teşekkür ederiz. Değerli dostlar, Kuvayi Milliye Partisi'nin ne olduğu, amacı, hedefi nedir? Bunu Sayın Genel Başkan Yardımcısının ağzından, ilk ağızdan öğrenmeye çalıştık.
Teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.